Herkese selamlar. Bugün Bloodborne gibi çeşitli PlayStation 4 exclusive oyunlarını bilgisayarınız üzerinden nasıl oynayabileceğinizden bahsedeceğim. Bunu yapmak için de kullanacağımız emülatörün adı shadPS4. ShadPS4'ün kendi resmi sitesi shadps4.net ve aynı zamanda kendi bir GitHub sayfası da var. Oradan kaynak kodunu kontrol edebilirsiniz ya da kendiniz buildleyebilirsiniz. Ama bugün direkt bu sitenin Downloads bölümüne girdiğimizde burada karşımıza çıkan çeşitli linklerden indireceğiz ve direkt size çalıştırmayı göstereceğim bunu. Şu anda bu videonun çekildiği zamanda shadPS4 emülatörünün en güncel sürümü 0.10.0. Bu emülatörün Windows, Linux ve macOS uyumluluğu da var. Ama her işletim sisteminde farklı oyunlara desteği değişebiliyor. Yani bir tane sürümü bir oyunu destekliyorken başka bir sürümü desteklemiyor olabilir. O yüzden sitenin içinde bulunan buradaki Compatibility bölümüne bakmanızı tavsiye ederim. Burada Windows'ta 541 tane oyunun denendiğini görebilirsiniz. Burada Linux'ta 395 tane oyunun denendiğini görebilirsiniz. Burada macOS'te de 200 tane oyunun denendiğini görebilirsiniz. Yani her işletim sistemindeki sürümü, her işletim sistemindeki build'i daha farklı oyunlara daha farklı şekilde uyumluluk sağlayabiliyor. Öncelikle bunun kontrolünü yapmanızda fayda var. Kurulumunu ve çalıştırması nasıl yapacağımıza geçelim. Ben şu anda Windows sürümünü kullanacağım. Çünkü şu anda Windows'tayım ama eğer siz Linux'ta ya da macOS'te de kullanıyorsanız çok da farklı bir süreç yok. O yüzden bu videoyu izleyerek de yapabileceğinizi düşünüyorum. En azından Linux için bu geçerli. Windows'un altındaki download linkine buradan bastığınız zaman direkt indirmeye başlıyor. Ve bu zip'i bir klasöre çıkarttığımızda bu şekilde bir dosyalar elde ediyoruz. Burada zaten exe dosyası duruyor. Buradaki exe dosyasına çift tıkladığınız anda karşınıza bu şekilde bir pencere çıkıyor. Oyunları kuracağınız klasör diyor. Buradan oyunları nereden kuracağınızı seçmeniz gerekiyor. Yani buradan browse diyorsunuz ve ROM'larınız neredeyse, <clears throat> yasal olarak elde ettiğiniz ROM'larınız neredeyse onu gösteriyorsunuz ve klasörü seç diyorsunuz. Ondan sonra OK dedikten sonra karşınıza emülatörün asıl ekranı çıkıyor. Burada yapacağımız çeşitli ayarlar var. Direkt settings bölümüne girdiğimizde kendinize göre ayarlar yapabilirsiniz. Burada update channel bölümünü değiştirebilirsiniz. Release yaptığınız zaman son stabil sürümü indirir size. Nightly derseniz de çeşitli beta sürümlerini, iki stabil sürüm arasındaki en güncel sürümleri elde etmiş olursunuz. Burada emülatörün sürekli güncellenmesini istiyorsanız Check for Updates at Startup bölümünü tikleyebilirsiniz. Buradan GUI bölümüne girdiğimizde oyunlarınızın listesini gösterebileceğiniz, çeşitli şarkıların çalıp çalmamasını ayarlayabileceğiniz bir bölüm var. Sağ tarafta da oyun uyumlulukları ile ilgili bir veri tabanı var. Ya üst tarafta Graphics bölümüne girdiğimizde burada çok da fazla aslında opsiyonumuzun olmadığını görüyorsunuz diğer emülatörlerdeki gibi. Zamanla gelir mi gelmez mi bu konuda çok bir fikrim yok. Ama buradan seçebileceğiniz şeyler hangi ekran kartıyla çalıştıracağınız. Buradan Auto Select diyebilirsiniz ya da eğer laptop kullanıyorsanız ve iki tane ekran kartınız varsa hangi ekran kartıyla çalıştıracaksınız onu seçebilirsiniz. Ben burada harici ekran kartını seçiyorum. Burada Display Mode bölümü var. Window mu istiyorsunuz? Pencereli mi olsun? Tam ekranlı mı olsun? Yoksa borderless bir tam ekran mı olsun istiyorsunuz? Onu seçebilirsiniz. Ben mesela borderless bir tam ekran istiyorum diyeceğim burada. Pencere boyutunu seçebiliyorsunuz eğer pencereli olarak ayarlıyorsanız. HDR kullanmak istiyorsanız ve monitörünüz bunu uyumluysa buradaki Enable HDR bölümünü tıklayabilirsiniz ve bu şekilde HDR'ı aktifleştirebilirsiniz. Ben şu anda bunu açmayacağım. Onun bir yanındaki User bölümüne girdiğinizde burada çeşitli trophy'ler alabilmek için, PlayStation'daki trophy mekaniğini aktif edebilmek için trophy key koymanız gereken bir yer var. Kullanıcı adını değiştirebileceğiniz bir bölge var. Ve aldığınız trophy'lerin nerede çıkmasını istiyorsanız onu seçebileceğiniz bir bölüm var. Ben bu videoda bunu yapmayacağım şu anda. Input bölümü var. Burada imleçle ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz. Motion kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz. Şu anda kontrolcü ayarları burada değil. Kontrolcü ayarları başka bir yerde. Birazdan onu göstereceğim size. Eğer çeşitli ROM yollarınız varsa da burada Paths bölümüne girdiğinizde Game Folders bölümlerinin altında Add diyerek çeşitli diğer oyunların yollarını gösterebilirsiniz. Debug bölümü var burada. Eğer ne yaptığınızı bilmiyorsanız buraları çok ellemenizi önermiyorum. Emülatörünüzün çalışma şeklini değiştirebilir. Ama ne yaptığını öğrenmek istiyorsanız bu emülatörün güzel özelliklerinden bir tanesi. Direkt imlecinizi üstüne getirdiğiniz zaman aşağıda neyin ne işe yaradığını ve ne yapabileceğinden bahsediyor. Burada her bahsettiği şey tam olarak açıklayıcı olmayabilir ama yine de bir fikrimiz olabilmesi için gayet yararlı bir şey. Okumanızı tavsiye ederim bir ayar değiştirmek istiyorsanız. Settings bölümünden çıktığımızda emülatör sayfasında burada Controllers bölümü olduğunu görüyoruz. Buradan kontrolcü ayarlarınızı yapabilirsiniz. Eğer kontrolcü kullanmıyorsanız ve klavye mouse kullanıyorsanız burada çeşitli tuş atamaları da yapabildiğiniz bir bölüm var keyboard bölümünün altında. Şimdi biz klasörümüzü seçtik ve oradaki oyunları görmedi. Neden? Çünkü orada seçtiğimiz yer direkt ROM'ları göreceği değil, ROM'ları kuracağı yer. Yani şu anda olacak şey şu. Bizim Sahip olduğumuz ROM'ları buna göstermek için okutmamız gerekiyor. Ben şu anda şahsen .pkg uzantılı ROM'lara sahibim. Siz buna sahip olmayabilirsiniz. Kendi PlayStation 4'ünüzden çıkarttığınız ROM dosyaları, uzantıları farklı olabilir. Mesela burada file dediğimizde elf klasörü olabilir, elf uzantılı olabilir. Çeşitli farklı uzantılara sahip olabilirler. O yüzden ona göre ayar yapmanız gerekebilir. Ona göre göstermeniz gerekebilir. Ama ben .pkg ROM'larını şu anda nasıl göstereceğim? Şu anda burada böyle bir ayar yok. Normalde bu file'ın altında PKG dosyalarını kur gibi bir tuş olması gerekiyor. Bunun için de şunu yapmamız gerekiyor. Tekrardan shadPS4 sitesinin versiyon bölümüne geleceğiz şu anda. İndirilenler bölümünde. Buradan eski sürümleri görebiliyorsunuz. 0.9, 0.8, 0.7. Bizim kullanacağımız sürüm 0.7 ve öncesi. Bu sürümlerde .pkg dosyalarını kurabileceği bir ayar var, bir bölüm var. Ondan sonraki sürümlerde bunu kaldırdılar. Bunu kaldırmalarının sebebi neden anlamadığım şekilde korsanı engellemek amaçlı. Ama .pkg dosyasının korsanla aynı şekilde görmek bana çok da mantıklı gelmiyor. Normal kendi çıkarttığınız ROM'ları .pkg dosyası olarak tutabilirsiniz. Bu sadece sizin korsan bir şekilde elde etmiş olduğunuz anlamına gelmez. Bu onların tabii kendi önlemi mi denir artık, ne denir bilmiyorum. Onun için 0.7 sürümüne geldiğinizde burada direkt indirme butonlarını görebiliyorsunuz. Buradan tekrardan indir diyorsunuz. Yine aynı şekilde indiriyor ve buradaki zip klasörünü yine bir klasörü çıkartıyorsunuz. Çıkarttığımızda da tekrardan aynı şekilde bir ekran çıkıyor karşımıza. Bu eski sürümde emülatörü çalıştırıyoruz. Az önce küçük bir teknik arıza yaşandı. 0.7 sürümünü açamadım ama 0.6 sürümü şu anda aynı şekilde çalışıyor. Buradan tekrardan nereye kurulmasını istiyorum onu seçeceğim. Benim masa üstümde PS4 ROM diye bir klasörüm var. Ben orayı seçiyorum. Siz kendi istediğiniz klasörünüzü seçebilirsiniz. Şimdi 0.6 sürümünde, 0.7 sürümünde file bölümünün altında install packages parantez içinde PKG yazan bir buton görüyorsunuz. Buna bastığınızda burada kendi seçtiğiniz PKG dosyasına çift tıklayın ve OK deyin. Bu yavaş yavaş PKG dosyasını çıkartacaktır ve kurulumunu yapacaktır sizin için. Yani kendi çalıştırabileceği bir forma getirecektir. Sizin bilgisayarınızın hızına göre bu işlem uzun da sürebilir ya da oynamak istediğiniz oyunun boyutuna göre bunun süresi uzayabilir ya da kısalabilir. O yüzden acele etmeyin. Bazı durumlarda emülatör yanıt vermiyor diyebilir bunu yaparken. Paniklemeyin, kapatmayın. O işini bitirdiği zaman kapatabilirsiniz.
Evet, şu anda emülatör o PKG dosyasını çıkartmayı başardı ve bu şekilde bir pencere çıktı karşımıza. Game Successfully Installed. Evet, sizin kendi seçtiğiniz klasör. OK dedim ve burada şu anda Bloodborne'u görebiliyoruz. Burada version 0.100 diyor. Bloodborne'un en son sürümü bu değil. Benim ekstra olarak bir tane de güncelleme dosyam var burada DLC ile beraber. Onu da kuracağım. Aynı şekilde PKG dosyasını kur diyorum. Seçiyorum. OK diyorum. Patch detected diyor. Oyun 0.100 sürümünde, 01.09 sürümünü kuralım mı? OK diyorum. Bu şekilde direkt kuruyor. Aynı şekilde iki tane daha oyunum var. Onların da kurulumunu yapacağım hemen. Ondan sonra size geri döneceğim. Tamamdır. Şu anda sonuncu oyunumun da çıkartılması tamamlandı. OK diyorum. Şu an üçü de burada. Üçünün de bölgesi farklı. Neden diye sormayın. Tamamen bilinçli olmuş bir şey bu. Hiçbir şekilde yanlışlıkla bilmeden üçünü de farklı bölgeden indirmedim. Şu anda hala 0.6 sürümündeyim. Bunu kapatıyorum. Tekrardan 0.10 sürümüne geçiyorum. Çünkü tabii ki arada çeşitli düzeltmeler var. Yani 0.6 ile 0.10 arasında çok fazla geliştirme olabiliyor. O yüzden ne kadar son sürümdeyseniz sizin için o kadar iyi olacaktır diye tahmin ediyorum. Şu anda yapacağımız şeyler bunlar. Ekstra olarak vereceğim çeşitli bilgiler var. Burada oyuna sağ tıkladığınız zaman şurada Cheats Patches bölümü var. Buna tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir pencere çıkacak. Bu pencerenin içinde Cheat bölümüne geçiyorum. Bu sizin bileceğiniz iş tamamen. Patches bölümüne geliyorum. Burada CMU'daki gibi bir sürü patch görmüyoruz şu anda. Çünkü önce indirmemiz gerekiyor tabii ki. Burada aşağıda repository bölümünde GoldHEN'den mi yoksa shadPS4 repository'sinden mi indireceğiz? Onu seçip Download Patches diyoruz. Ve Download Complete dedi. Ondan sonra ben diğerini de indirmek istiyorum. İkisini beraber indirebiliyorsunuz. Şu aşağıdan hangisini seçerseniz onunla ilgili patchler çıkacaktır karşınıza. Bu emülatörde CMU'daki gibi bu tarz patchlerle grafik ayarlarının olmamasını dengeliyor az buçuk. Mesela ben Bloodborne oynayacağım ve motion blur istemiyorum. 30 FPS fix diye bir patch var burada. Pacing'i düzeltiyor. İşte skip intro diyor. Introyu izlemek istemiyorum. Ona bastım. İşte çeşitli böyle ayarları kapatmak istiyorum. VSync kapatmak istiyorum. 60 FPS'i açmak istiyorum diyorsanız burada 60 FPS patch'i var. Ama ben bunu açtığım zaman benim karakterimin sesi çıkmıyordu. Neden bilmiyorum ama bunu deneyebiliriz şimdi. Hatta 30 FPS kapatıyorum ve 60 FPS Bloodborne oynayalım. Çünkü bunu yapabiliyoruz şu anda. PlayStation 4'te bunu yapamıyorsunuz mesela. Unlock Game Region tarzı seçenekler var. Buraları inceleyip sol taraftan zaten neyin ne olduğunu yazıyor. Buradan istediğinizi seçip bakabilirsiniz. Ben bu patchleri yaptım. Sağ alttan save dedim. Ayarlar kaydedildi ve buradan play diyerek oyunumu başlatıyorum. Ve şu anda bildiğiniz resmi olarak bilgisayar üzerinden Bloodborne oynayabiliyoruz. Play offline diyorum. New game diyorum. Şu anda oyun çalışıyor, bir hata almadık. Grafiksel olarak da bir problem daha görmedik. Birazdan oyun içinde yine kontrol ederiz. Bloodborne ile ilgili şöyle küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bloodborne'da ilk ölümünüzden sonra grafiklerde küçük problemler yaşanabiliyor bu emülatör üzerinde. O yüzden oyunu resetlemek sizin için daha iyi olabilir. Ve direkt şu anda bilgisayar üzerinden bildiğiniz Bloodborne oynayabiliyoruz. Yani bilgisayarım rahatlasın. Heh. Evet, bayağı bildiğimiz şu anda 60 FPS bir şekilde Bloodborne oynayabilirsiniz. Tabii ki bu ne kadar iyi performans aldığınız, ne kadar stabil olduğu bilgisayarınızın gücüyle ya da kullandığınız ekran kartıyla, sürücülerinizle falan değişebilir ya da kullandığınız işletim sistemiyle değişebilir dediğim gibi. Yani bende 60 FPS çalışıyor olması sizde 60 FPS'te çok düzgün çalışacağı anlamına gelmeyebiliyor bu tarz emülatörlerde. Çünkü daha tam sürümünde değil. Daha çok yeni bir emülatör ve daha çok fazla oyunla uyumluluğu olacak. Yavaş yavaş uyumluluğu artıyor. Her geçen güncellemede daha iyi oluyor. Ama bunun tabii ki zamanı var. Bugün bile PlayStation 3 emülatörlerinde problem yaşıyoruz. PlayStation 4'ün oturmasına daha önümüzde çok daha zaman var. Bu bir oyunun bitirmek, oynayıp bitirmek için mükemmel bir yöntem de olmayabilir. Yani ben sizi tabii ki korsana da davet etmiyorum. Korsanı da övmüyorum. Bu tamamen sizin kendi özgür iradenize kalmış bir şey. Ben burada sadece rehberlik yapıyorum ne yapabileceğinizle ilgili. Yasa dışı bir şeyi öğretmiyorum. Burada öğrendiğiniz her şey, burada gördüğünüz her şey tamamen yasal sınırlar içerisinde. Ya şimdilik bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer isterseniz bu emülatörü diğer platformlarda, Linux'ta falan nasıl çalıştıracağınızı da gösterebilirim. Ama bu videoda bu kadar anlatacağım. Bundan sonrası tamamen oynanış bölümü olacak. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz varsa, anlamadığınız bir bölüm varsa ya da aldığınız bir hata varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. O yüzden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
This town's finished.
This town's finished. Cursed beast! Please! You plague-ridden rat!